Merhaba, ben Sevim. İlk YouTube videomdan herkese selamlar. Bugün sizlerle sipariş paketliyoruz. İlk işim logomu Nihale'nin arkasına yapıştırmak oluyor. Bu arada benim ilk YouTube videom. Çok heyecanlıyım. Acaba ne paylaşsam, ne paylaşsam derken neden size nasıl geldiğini göstermeyeyim ki diye düşündüm. Ve böyle bir video paylaşmaya karar verdim. Acem bizim sayfamızda en çok sevilen ürünlerden. Herkes çok bayılıyor ve beğeniyor. Ve sadece sahiplerine özel oluyor. O yüzden çok mutluyum. Siparişlerde genellikle son noktayı tüy toplayıcı ile yapıyorum. Çünkü size tüylü bir şekilde gelsin istemiyorum. Tertemiz gelsin istiyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. En sevdiğim kısım da sanırım bu. Bakar mısınız? Tertemiz duruyor. Sonrasında içerisine ayarlanabilir kulpumuzu ekliyorum. Özellikle ayarlanabilir kulp seçtim. Çünkü boyutunu istediğinize göre uzun veya kısa kullanın istiyorum. Ve bileklik ekliyorum. Bileklikler size şans getirsin, mutluluk getirsin diye siparişlerinizi ekliyorum. Evet, minik şekerler olmazsa olmazım. Bir de çok mis koksun diye güzel fısfıslar yapıyorum. Çünkü paketi açtığınızda sizi mutlu etsin istiyorum. Daha sonra her birinize özel minik notlar çıkarıyorum termal yazıcımdan. Ve bu notları okuduğunuzda mutlu olun istiyorum. Acaba buraya kadar kimler izledi? Çok merak ediyorum. İzlenecek mi? Çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Bu tarz videoları izlemeyi seviyorsanız yorumlara yazın veya ne tarz çek sevim derseniz yazın yorumlara. Ben de merak ediyorum neler çıkacak ortaya. Siparişlerimi tamamlamış oldum. Sonrasında şeffaf poşete koyuyorum ki temiz halde size ulaşsınlar. Buradaki haşır huşur sesi duyun istiyorum. Bazen içerisine minik stickerlar ekliyorum ki paket açarken mutlu olun. Burada bir çay figürleri gördüm ve onları eklemek istedim. Eminim ki siparişlerinizde minik dokunuşlar görmek sizi çok mutlu ediyordur ki ben böyle bir sipariş almış olsaydım çok mutlu olurdum tabii ki. Onu düşünerek zaten üzerlerine yapışkan stickerlar ekliyorum. Güzelce kraft kağıdımı kesiyorum ve son aşamalarıma geliyorum. Mührümü basacağım.
Mühür siparişlerimin vazgeçilmezlerinden. Çok seviyorum. Çok keyif veriyor. Küçükken de minik şeyler mühür basmayı çok severdim. Şu anda öyleyim. Çok da hoşuma gidiyor yani. Mührümü bastım. Siparişimin artık son aşamasına gelmiş bulundum. Yapışkanla yapıştırıp hazır iple kenarlarını doluyorum ki güzel bir paketleme, güzel bir görüntü olsun istiyorum. Ve açılmasın craftımız. Bu arada bu ses kaydını saat şu an 2, gece 2'de yapıyorum. Umarım kaydettiğime değer. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı benden esirgemeyin. Gerçekten heyecan ve sabırsızlıkla bekliyorum. Detaylar açıklamada. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.